Olarak bunu atacağım ve bu sene evleneceğim.
Hadi bakalım. Gönder.
İkinci kata girdi olsun. Neydi? Bendeki mevsimler sana hep bahar. Üstüne titrerim sonsuza kadar. Gelmesini isterim seninle zarar. Yüreğimde açmış gül soldurma. <laughs> Rezalet.
Ardından Charles Köprüsü ve Astronomik Saat Kulesi'ne doğru yola çıktık. Köprüde böyle bir müzikal dinledik. Astronomik Saat Kulesi'ni, e, hem saati hem tarihi hem güneşin, ayın ve dünyanın astronomik döngülerini ve konumunu, güneşin doğuş ve batışı zamanını, aynı zamanda da Hristiyan dininin kutsal günlerini gösteriyor. Ayrıca saat on iki burcun sembollerini de taşıyor. Elinde baston tutan figür kibri, e, Yahudi para tutan açgözlüğü ve sağdaki iskelet ölümü temsil ediyor. Prag'ın en meşhur tatlısı trdelník'i yemeden dönmedik. E, şişlerin etrafına sarılan hamur, içine dondurma, krem şanti, çikolata, ne isterseniz koyduğunuz bir gün boyunca bize yeten tatlı. Prag'dan Salzburg'a trenle, oradan da Hallstatt'a sabahın erken saatlerinde vardık. Sırtını Avusturya Alplerine vermiş, önünde en yetenekli ressamların bile çizemeyeceği güzellikte Hallstatt'tır. See Gölü'yle uzanan her bir binası, sokağı masallardan fırlamışçasına arz endam eden Hallstatt tipik bir ortaçağ kasabası. doksan yedi yılından beri UNESCO Kültür Mirasları arasında yer alıyor.
Kasaba meydanı, tarihi daracık sokaklar, burayı çevreleyen pencerelerinden, balkonlarından çiçekler sarkan rengarenk evler, kafeler ve cıvıl cıvıl hediyelik eşya mağazalarıyla sıkılmadan dolaşacağınız güzellikte bir yer.
Renkleri açılsın diye bekletilmiştir. Kafatasları ressamlar ve mezar kazıcıları tarafından sembolik sevgi işareti olarak çiçek resimleriyle boyanmıştır. Bu milattan sonra bin yedi yüz yirminci yıllardan sonra bir gelenek haline gelmiştir.
Hallstatt'ta tavuk dönerin meşhur olduğu Karmes tavuk dönerini yemeden de dönmeyin. <laughs> Viyana'da meşhur şnitzel ve Sachertorte çikolatalı kek yemeden dönmeyin. Otel Sacher kafesinde servis ediliyor. Budapeşte'de gezilecek yerler arasında Buda Kalesi, Parlamento Binası, Aziz Stefan Bazilikası, Zincir Köprü ve Balıkçı Tablası yer alıyor. Szimpla Kert mutlaka gidip görülmesi gereken harabe bir mekan. Ancak atık eşya olarak düşünülecek ne varsa burada değerlendirilmiş. İçerisinde birçok küçük barın bulunduğu ilginç bir yer.
Deli misiniz? Divane misiniz? Manyak mısınız?
Belgrad'da Kalemegdan ve Tesla Müzesi'nden sonra Ada Ciganlija önerimizdir. Burada adeta denize giriyormuş gibi bir hava var.